Sana tekrar soruyorum. Şimdi çocuğu niye buraya getirdin?
Kurban etmeye Rabbime.
He?
Hiç dedim ya, hiç bilmiyorum abi.
Ya bak tekrar soruyorum. Şöyle birazcık geri yaslan.
Evet, söylüyorum ben işte.
Bak, bak abi. Bu çocuğu buraya niye getirdin?
Öldürmek için. Kurban etmeye Rabbime.
Rabbime kurban etmeye getirdim.
Bildiğim bu yani.
Niye burası?
Bilmiyorum, bu, bu da burayı seçtim yani. Ben bilmiyorum diyorum ya.
Buranın nere olduğunu biliyor musun sen? Sen planladın mı daha önceden bunu?
Evet.
Planladın. Ne zaman planladın? İlk aklına ne zaman geldi?
Sabah geldi.
Sabah geldi.
Sebep?
Sebep yok, Rabbimdendir.
Kurban ayında değiliz. Niye kurban yapmayı düşünüyordun peki çocuğunu? Niye çocuğun? Yani bir adak alırsın, koyun alırsın, inek alırsın, büyükbaş hayvan alırsın, kurbanı onlarla yaparsın. Bizim dinimizde budur. Niye çocuğunu kurban etmek istedin?
Rabbim böyle uygun görmüştür. Bildiğim bu yani.
Hayır yani sen rüyanda veya başka bir şeyde bunu mu gördün de çocuğu kurban etmek istedin?
Sen bıçağı nereden aldın?
Kasaptan aldım.
Kasaptan aldın. Hangi kasaptan?
Yani, bugün aldım.
Bugün mü aldın?
Kasap dediğim şey yani.
Arkadaşın mı?
Yok yani o bizim evin yakınlarında bir adam işte. O da koç kesti.
Hı?
Ha.
Yani ben söyledim yani. Kendi adıma koç. Ali Osman'a Rabbime kurban ettim yani.
Ha. Sen bir uyuşturucu madde falan kullanıyor musun?
Yok.
Bak güzel soruyorum.
Hayır hayır kullanmıyorum.
Ha?
Rabbim böyle istemiştir.
Ha hocam, Rabbim sana çocuğunu öldür diye vahiy göndermemiştir herhalde yukarıda, öyle değil mi?
En doğrusu Rabbim bilir. Bilmiyorum. Ben bir hiçim yani. Benim bir şey bilme şansım yok.
Niye bir şey bilme şansın yok? Çocuğu buraya getirirken her şeyi biliyorsun.
Evet.
Boğazına bıçağı da sapladığın zaman da her şeyi biliyorsun.
Evet. Evet. Rabbim böyle diledi çünkü.
Boynuna. Ha?
Rab kesmek için vurdum.
Nerelerine vurdun bıçağı?
Ben öldürdüm diye geldim yani.
Tamam, nerelerine vurdun?
Boğazına kestim yani.
Ense kısmı mı, boğaz kısmı mı?
Bilmiyorum.
Peki sen çocuğa vurduktan sonra polis merkezine neyle geldin?
Kendi aracıyla.
Ya yani bilmiyorum, bilmiyorum. Şu an istediğim şey tek şey.
Çocuk burada yere düştü mü?
Evet öldü zaten.
Öldü zannettin.
Bilmiyorum. Ben öldürdüm diye geldim zaten.
Öldürdün diye geldin.